Bugün koçluk hakkında doğru olduğu düşünülen üç temel yanlıştan bahsedelim istiyorum. Bunlardan bir tanesi, koçluğun hedefi müşterinin çözüm bulamadığı konularda ona çözüm önerileri sunmaktır düşüncesi tamamen yanlış. Koçlukta hedef müşterinin şöyle bir durup kendini kısıtlayan düşüncelerini, davranışlarını sorgulayarak arzu ettiği, istediği noktaya varmak için yeni yollar fark etmesini, görmesini sağlamaktır. Bir diğer düşünce, koçların müşterileriyle olan ilişkilerinin genel olarak böyle bir arkadaşlık gibi olduğu ki tamamen yanlış. Koçlar müşterilerinin yaratıcılığı ve sahip oldukları öz kaynaklarını kullanarak blokajlarının ötelerini görmelerine ve kendi problemlerine çözüm üretmelerini destekleyen düşünsel ortaklardır aslında. Üçüncüsü ise, ki bu çok yaygın, koçluk bazı durumlarda terapinin yerini tutmaktadır düşüncesi. Koçluk hiçbir düşünce altında terapinin ya da herhangi bir psikolojik tedavinin yerini almaz, alamaz ve hiçbir şekilde bu amaçla kullanılamaz. Koçlukta iyileşme süreçleri yoktur, gelişme ve dönüşme odaklıdır koçluk. Ve diyoruz ki çok net olarak koçlar e, sağlıklı bireylerle çalışırlar.